Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Toplam beş ayın enflasyon farkına göre S G K ve Bağkur emeklilerinin alacağı kümülatif zam oranı şimdiden yüzde on beş virgül sıfır dokuza ulaştı. Peki Haziran ayı enflasyonu ne kadar olur? altı aylık enflasyon farkına göre emekli maaşı yüzde kaç zam alır? Temmuz'da enflasyon ne olur? Değerli izleyicilerimiz, Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz şöyle dedi. iki bin yirmi beş yılı birinci döneminin tamamlanması için geriye sadece Haziran ayı enflasyonu kaldı. Enflasyonda ilk beş ayda yüzde on beş virgül sıfır dokuz oranı kesinleşti. Merkez Bankası'nın Mayıs ayında açıklayacağı piyasa katılımcıları anketinde Haziran ayı enflasyonunun dikkat yüzde bir nokta yetmiş yedi olarak gerçekleşeceği tahmin edilmişti. Buna göre hesaplarsak iki bin yirmi beş yılı ilk altı ayında enflasyon yüzde on yedi virgül on üç olarak tahmin edebiliriz dedi değerli izleyicilerimiz. Haziran ayı enflasyonu sıfır nokta beş gelirse değerli izleyicilerimiz zam oranı yüzde on beş virgül altmış yedi olacak. Haziran ayı enflasyonu yüzde bir gelirse zam, emekli zammı, S S K ve Bağkur zammı yüzde on altı yirmi dört olacak. Haziran ayı enflasyonu yüzde bir buçuk gelirse S S K ve Bağkur emeklilerine enflasyon farkı yüzde on altı virgül seksen bir gelecek. Eğer değerli izleyicilerimiz Haziran ayı enflasyonu yüzde iki gelirse yüzde on yedi nokta otuz dokuz zam farkı doğacak. Buna göre sıfır beş ile iki arasında bir rakam geleceğini, sayı geleceğini söyleyecek olursak değerli izleyicilerimiz yüzde on beş altmış yedi ile yüzde on yedi otuz dokuz arasında bir zammın geleceğini söyleyebiliriz. Peki bunun yanında herhangi bir seyyanen bir zam var mı? Bir refah payı var mı? Şu anda bununla ilgili herhangi bir gelişme yok. Tabii ki emekli vatandaşlarımız ekstra bir seyyanen bir zam ve refah payı da bekliyorlar. Bu tür gelişmeleri de takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.